Şimdi tabii bu kelimeler biraz size yabancı. Ekstrensek dediğimiz aslında dıştan gelenler, dış faktörler. Çünkü kemik sağlığı açısından iç faktörler var. Onlar zaten elimizde bir şey yok. Değiştiremeyiz. Öyle doğduk, öyle gideceğiz. Ama dıştan gelen faktörler ki bunlar üç tabii ana başlıkta besinsel öğeler, hayat tarzı ve sağlık olarak, yani sağlıklı olmak borcumuz. Deminki hanım çok güzel aslında bir şeyler söyledi. Hastalık geçirmiş hanım.
Kanseri yenmiş ve barışmış olan, evet.
Evet.
Evet, o sağlıklı olmak aslında bizim kendimize karşı bir borcumuz. Ben de öyle düşünüyorum. Sağlıklı olmak için muhakkak fiziksel aktivitemiz iyi olmalı. Sigara içmeme, alkol kullanımı da aynı şekilde kemik sağlığı açısından çok önemli. Besinsel olarak da kalsiyum tüketimimiz önemli. D vitamini, demin reklamlarda B diye geçiyor. Yanlışlık olmuş, onu düzeltemedik herhalde.
Hı hı.
D vitamini. Tabii yeterince kalori alımı, fosfat, K vitamini, C vitamini gibi vitaminler de bizim besinlerle alabileceğimiz önemli ögeler ne açısından? Kemik sağlığı açısından. Tabii kalori alımı derken tabii saf kalori değil, kalite de çok önemli. Protein, karbonhidrat ve yağ içeriklerinin de sağlıklı olacak şekilde olması lazım.
Yerinde olması lazım.
Tabii çocuklar için bunlar çok daha önemli. Bunlar çok daha önemli. Çünkü çocukların kemikleri büyüyor sürekli. Yani boyutça da büyüyor ve depolanmaya başlıyor. Geleceğe yatırım olacak. Onun için çocuklar için çok daha önemli. Çocukluk biliyorsunuz 0-18 yaş.
18 yaşa kadar çocuk muyuz hala?
Tabii çocuktur. Çocuk kabul edilir.
Valla ben epeyce orayı geçtim ama annem bana hala çocuğum diye bakıyor.
Ha, o başka. <laughs> Bana da şimdi annem izliyorsa ben de annemin çocuğuyum tabii ki.
Evet, doğru. Peki efendim. Şimdi çocuklardan bahsediyoruz. Büyükler de biliyoruz ama çocuklardan bahsediyoruz. Çocuklarda o zaman önemli olan hangisi öne çıkıyor ya da hepsi eşit midir? Yani beslenmek mi yoksa yaptığı spor mu? Hayat tarzı derken çocuğun içkisi, sigarası tabii olmayacak ama fiziksel aktivitesinin olması, uykusunu yeterince uyumak bile belki bir faktördür.
Tabii uykusuz çocuk yorgun olur yani. Genel olarak yapması gerekenleri yapamaz uykusuz çocuk.